Afrika sıcaklarının bastırmasını dört gözle bekleyen klimacılar hemen harekete geçti. Sıcaklardan bunalanlar çareyi klimada ararken fahiş fiyatlar sıcak sıcak değil soğuk soğuk terletti. Hem klima fiyatları hem de klima şikayetleri rekor kırdı.
Sıcaklarda çok açıyor muyuz?
Yani evet. Klimasız yaşayamam zaten.
Geçen seneden bir enflasyon oranında bir artış var. Yurt dışından geldiği için döviz bazlı işçilik fahiş fiyatlar. Tabii işçilikte fiyatlar fahiş olarak arttı.
Sıcaklıklar rekor seviyelere ulaştı. Klimalarda en çok ihtiyaç duyulan zamanda ulaşılamaz oldu.
Allah, çok fahiş fiyat. 30-40'tan aşağı bir kere yok.
Afrika sıcaklarının gelmesiyle birlikte İstanbul başta olmak üzere birçok şehir kavruldu. Vatandaş çareyi klimalarda buldu. Ancak hem klima alış fiyatlarında hem de tamir ücretlerinde fahiş artış görüldü.
Derneğimize ulaşan tüketicilerimiz klima satışlarında fiyatların son günlerde yükseldiğini, bazı işletmelerin bilerek talebe bağlı olarak fiyat yükseltmesine gittiğini ifade etmektedir.
Temmuz ayında klima kullanımı zirve yaptı. Kliması olmayanlar da klima satıcılarına koştu. Ancak birçoğu eli boş döndü.
Tüketicilerimiz birden fazla işletmeden fiyat mukayesesi yapmadan, cihazların teknik özelliklerini öğrenmeden asla cihaz satın almasınlar.
İnanılmaz sıcak. Evde yanıyoruz, kavruluyoruz.
Hayır, yok.
Almayı düşünüyor musun?
Alamam, çok pahalı. Düşük ayarda olanlar da sağlıksız biliyorsunuzdur.
Evinde kliması olanlar da çareyi klima ayarlarını yükseltmekte buldu. Ama bu defa da klimalar bir bir arıza verdi.
İçeride 18'e alınca klima da çok zorlanıyor. Bunun dünya standartı 24 derecedir. Bazıları 18 dereceye açıp tabii dış üniteye de çok yük biniyor.
Klimaya çok yüklendik mi? Çok klimayı açtık mı?
Yüklendim, evet.
Klima yetkili servislerine de bu süreçte talep bir hayli arttı. Ancak yoğunluk nedeniyle o taleplere dönüş yapamayınca mağduriyet de en yüksek seviyelere çıktı.
Sıcaklıkların artmasına bağlı tabir yerindeyse fırsatçılık yapan, fiyatlarını astronomik aniden yükselten firmaları Ticaret İl Müdürlüklerine veya Ticaret Bakanlığı'na şikayet yoluyla bildirebiliriz.